Günümüzün hızla değişen sanayi dünyasında dijitalleşme, hız ve verimlilik kadar sürdürülebilirlik de üretimin temel taşı haline geldi. DİMAP bu önceliklerle geleceğin üretim standartlarını bugünden şekillendiriyor. Türkiye'nin sanayi merkezleri İstanbul, Bursa ve Kocaeli illerinde havacılık, otomotiv ve kompozit sektörlerine odaklanan DİMAP, Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti Mali İşbirliği ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın Rekabetçi Sektörler Programı kapsamında hayata geçirilmiştir. dokuz virgül sekiz milyon euro bütçeli DİMAP projesiyle Sabancı Üniversitesi'nin Teknopark İstanbul'daki tümleştirilmiş üretim teknolojileri araştırma ve uygulama merkezi altyapısı, dijital ve akıllı imalat teknolojilerinin yanı sıra test, muayene ve ürün doğrulama sistemleriyle de zenginleştirilmiştir.
DİMAP projesi sanayide bir dönüşüm, işbirliği ve inovasyon ortamı oluşturmaktadır. KOBİ'lerimiz ve firmalarımızla yenilikçi projelerin geliştirilmesi, ticari değeri olan inovatif yeni ürünlerin ortaya çıkmasına ve ülkemizin teknolojik anlamda ileriye doğru gelişmesine katkı sağlayacaktır.
Sabancı Üniversitesi'nin Ar-Ge ve mühendislik gücünden destek alan DİMAP, akıllı üretim teknolojileri, eklemeli imalat, tasarım ve test hizmetleriyle sanayiye uçtan uca çözümler sunuyor.
Bu platforma tüm KOBİ'lerimizi, büyük sanayi kuruluşlarımızı, üniversitelerimizi, startuplarımızı açık inovasyon kapsamında birlikte çalışmaya bekliyoruz.
Amacımız firmaların yenilikçi fikirlerini hayata geçirmesine destek olmak ve küresel pazarda rekabet gücünü arttırmak. Yarının teknolojisini bugünden keşfetmek için DİMAP'la tanışın.